Uzun zamandan sonra beni görmeye alıştınız mı? Uzun zamandır beni görmüyor diyeceğim de gördünüz. Ve sonunda video çekiyorum. Evet, yanlış duymadım. Video çekiyorum lan. Çekiyorum lan. Oğlum çekiyorum lan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün video çekiyorum. Evet, ama da oyun videosu değil, gerçekten kaliteli bir video çıkarmaya çalışacağım. Öncelikle video atmam niye bu kadar uzun sürdü? elli abonede size bir söz vermiştim. Yenilenme katlı video atmıştım. Belki buraya koyarım, bilmiyorum. Yani ne işte koymuşumdur belki, bilmiyorum. Neyse işte bu var. Tanıtacağım bir sürü eşya aldım. Evet, ister tanıtacağım bir sürü eşya vardı. Yani o eşyaları alması bir tık uzun sürdü ama bunların hepsini bu arada ayrı ayrı yerlerden aldım. Bazılarını sipariş ettim, bazılarını yerlerde aldım. Şimdi malzemelere geçelim. İlk malzememiz böyle bir şey. Böyle bir kirpi. İnternette yazdığına göre bu böyle su fuş yapıyormuş. Hadi deneyelim. İşte geldim. Neyse, bakın bardak getirdim. Böyle küçüklüğümden kalma bir bardak. Neyse işte. Şimdi bunun içine bunu daldırıyormuşuz. Sonra içindeki havayı öncelikle havaya boşaltıyoruz. Havayı sonra bunun içine koyuyoruz ve kendi kendine şişmesi lazım. Şişti mi? Oha, şişmiş. Uh, deniyoruz, hazır mısınız? Ya Allah, bismillah. Oğlum çalışıyor ama her yer su oldu. Ben burayı bir silip geleyim. Sildim geldim. Böyle bir şey var şimdi. Bak ağzına o su ba ba. <laughs> Şimdi deniyorum. Hazır mısın? Havaya doğru. <laughs> Ya. <laughs> Oğlum. Oğlum sen kime şaka yapıyorsun lan? Oğlum oha, bir dakika, ben fışkırtmadım. <laughs> Ben fışkırtmadım. Ben fışkırtmadım. Halime bakar mısın? Her yerin su oldu ya. Oğlum senin var ya. Sakin. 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 Buna sık. Şöyle kameraya göstereyim. Gördüğünüz üzere. Böyle bir şey. Güzelmiş ha. Buna puanım kaç biliyor musunuz? Puanım on. Benim puanım buna on değil ya. on, onluk olmaz. Bir daha deneyelim. Şişiyor şişiyor şişti. Bakın şişmesinde, bakın içeride. Şimdi bunu alıyorsun. Sonra kafandan aşağı sıkıyorsun. Kesinlikle böyle. Allah kafam. Aa! Tamam. Kendime geldim. Şu masadaki suyu da kafamı dökeyim. Ya her yer su oldu yine ya. Böyle bir şey yok. Aa, sevmedim aslında biliyor musunuz? Ama güzel aslında. Ne diyeyim ya? Ee, güzel ama yani çok güzel değil. O yüzden altı puan veriyorum buna. Şimdi hadi yürü git. Evet, şimdi ikinci ürünümüz. Gelsin buraya. Evet, geldi. Bu bir Ne olduğunu tahmin edin. Bakın bu sizce ne? Bazılarınız yüksek ihtimal bunu Türkiye'de görmüştür. Fakat bu çok farklı bir şey. Şey şey şey. Bakın. Şimdi size ne işe yaradığını söyleyeyim. Yanında pastel boya da getirmiştim. Öncelikle birinci işlevi neymiş biliyor musunuz bunun? Şu üstünde yazıyor, görüyor musun? Yazdığı sitede görmüştüm. Galiba bunu şöyle kullanıyorlarmış. Bak mesela bu yok mesela. Yok olmuş bir pastel boya aldım gördüğünüz üzere. Bunu böyle içine koyuyorum. Sonra, sonra bak bu bunu ileri gittikçe bunu sıkıyormuş. Ah! Sıktı mı? Bak mesela şu an hiç düşmüyor diye demesi, demesi lazım. Düşmüyormuş. Tamam o zaman ben bunu denerim. Şimdi bu kağıdı alıyorsun. Tamam mı? Bakalım olacak mı? Oha! Oğlum bak aslında bu şu kadar gibi duruyor ama normal bir şey. Oha bir dakika oluyor. Ya niye arıyorsunuz ya? Bir salın beni. İyi, iyi. Oluyor. Puanım güzel ama bitti mi sandınız? Tabii ki de. Bunu böyle sıkmaya çıkardığınız zaman rahat bir şekilde çıkıyor. Şu kadarcık bir şey şu kadar oluyor ya. İnanabiliyor musunuz? Yalnız kamerayı azıcık... <laughs> Tamam. Bakın şu kadarcık bir şey şu kadar oluyor. Şimdi bunun içinden çıkan diğer aleti göstereyim mi? Dün dün dün. Böyle bir şey. Bu ne yapıyor biliyor musunuz? Mesela bu sefer tam bir tane getirdim. Bak ucu yok. Uçsuz. Uçsuz. Hain. Bunun, bunun içine sokuyor. Bir de bak iki taraflı daha az da açar diye yapmışlar galiba. Tamam. Şimdi bunun ucunu açması lazım. Deniyoruz. Buraya döküyorum ama inşallah bir şey olmaz. Ee, açıyor mu? Açıyor mu acaba? Hadi. Aa açmıyor lan. Oğlum bu çalışacak ne güzel. yedi puan verecektim ben buna. Açmıyor yok. Sanki biraz açtı gibi. Hmm, güzelmiş. Ama bununla beş yüz saat uğra kim uğraşır ya? Onun yerine giderim kırarım şey so soyarım şu şeyi. Daha iyi. Yok. Bunun kalem tıraşına kalem tıraşı çok az çalıştığından dolayı üç veriyorum. Ama işlevli olur diye almıştım. Aa! Bunu almayın. Kalem tıraş dandik. Unutmayın. Kalem tıraş dandik. Bakın pastel boya kalem tıraşı bazılarınızda vardır yüksek ihtimal. Çalışmıyor abi benimki. Ben benimki bozuk. Tamam. O zaman bu kendi tutacağını sevdim. O yüzden bu kendi tutacağına da yedi veriyorum. Şimdi yürü git lan. Eşyamız sonsuzluk küpü. Bana bir tane bunu arkadaşım vermişti. Şimdi ben deniyorum. Bakın bu sonsuz küp.
Böyle bakın sonsuza kadar oynayabiliyorsun ve çok hızlı bağımlılık yapıyor. Burada diye oynayacaksın böyle. Böyle böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. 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 Böyle bir şey işte. Yani güzel ama ben bunu farklı şekilde oynuyorum. Nasıl yapıyorum biliyor musunuz? Sallıyorum sallıyorum bir atıyorum. Bak mesela bu nadir bir şey. Sıra dışı bir şey. Genellikle her zaman çünkü bana böyle çıkıyor. Bak mesela böyle çıkması şanslı. Böyle çıkması epik demek. Böyle çıkarsa efsanevi, bana bir kere çıktı. Şöyle hiç çıkmadan böyle çıkarsa da mistik demek. Böyle bildiğimiz duvar çıkarsa sıra dışı falan böyle bir sürü şey var. Yatak çıkarsa yine sıra dışı. Koltuk çıkarsa yine epik. Neyse işte ben bunu oynuyorum. Hazır mısın? İlk atış. Sıra dışı. Sıradan. Aa! Sinek geziyor. Oo, ayağı kırık yengeç. Bu da sıra dışı. Yan yengeç. Sıradaki eşya. Sıradaki eşyamız bu arkadaşlar. Bana böyle selam çakıyor. Ay oğlum yanlış çaktı. Hı, bak böyle ay oğlum aa böyle almasın. Bakın nasıl bir şey, bildiğimiz kalem yazıyor da. Sonra ne yapıyor biliyor musun? Bu kaleme eğer öyle içine doğru bastırırsak, yakın uzakta göstereyim bak. Bastırırsak hop. Bak mesela şurada bir mekanizma var, gördünüz mü? Hop bak bu azalıyor ve bu huba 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 yapıyor. Bunun bir de bunun var. Bunlar küçük, bunlar küçük kalemleri. Bunları böyle küçük kardeşlerinize alabilirsiniz. Bunların adını koyarım belki. Böyle böyle hayçan, hayçan. Bak Tiger daha güzel hayçan selam veriyor bu. Bu yana veriyor. Konnichiwa. Sen konnichiwa yapamıyor musun? Allah belanı. Ah, ah, ah. Ah. Yok bu ters vuruyor. Ah, ah. Ha saldırın, saldırın. Kapışın lan, kapışın. Ah. Güzelmiş ha. Bir de bu şey tükenmez kalem kendisi. Güzel. Ama bilmem ki. Bilmem mi. Bence bu alt, bence bu altı puan olur. Yok ya yedi. Güzelmiş. Çünkü han çan çan çin. Sen selam veremiyor musun? Vini ya. Aa. Tamam. Sıradaki ve son eşyamıza geçelim. Geldi. Bu bir beyin oyunu. Beyin. Beyin. Beyin.
İşte beyin oyunu. Paketini bunu açarken yırttım. Çaktırmayın. Bunu daha bugün aldım. O yüzden video gelmiyordu. Bunu almaya çalışıyordum. Bunu okulda kırtasiyeden aldım. Belki benim bu video okuldaki kişiler izliyorsa siz de bunu alabilirsiniz. yirmi lira. Başka hiçbir yerde bulamadım bu arada. Neyse açıyoruz şimdi. İsmi Frust sekiz ton. Bak. F R U S T R sekiz ton. Bak böyle açılıyor. Tamam şimdi. Kılavuzu ben okudum. Size direkt anlatayım hızlı bir şekilde. Neyi biliyor musunuz? Burada farklı farklı küpler var. Mesela şu küp normal küp. Bu küp normal küp, sadece böyle yanları etkiliyor. Yanlara hiçbir şey koyamıyorsun. Mesela bak sarıyı koydum buraya. Sonra bu normal küp burada, ondan dolayı koyamazsın. Fakat bu başka bir küpün içinde. Fark ettiniz mi? Böyle böyle çarplı. Bu ise bütün çaprazları etkiliyor. Ve bu bunlardan etkilenmiyor. Bun, bunlarsa böyle zınk yaptığında bu, bunu şey yapıyor. Ve amacımız ne biliyor musun? Hepsini dizmek ve bir de kırmızılar var. Kırmızıları bir tane koydun mu bir daha hareket ettiremiyorsun. Ya ettirebiliyorsun da oyunun kuralları öyle. İki kişilik versiyonu var bir de. Yalnız niye ekran? Ben niye bu kadar par... Gözüme nur indi. Aa! <laughs> Bak gözüme nur iniyor. İniyor nur. Aa, nur indi. Allah! <laughs> Oha, hayalet oldum lan. Aa! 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 <laughs> Tamam. Neyse işte böyle. Şimdi ben bunu yapmaya çalışıyorum. Arkası da böyle. Bunları böyle ittiriyorsun. Tamam. Şimdi yapıyorum. Çok zor. Bunu yapmak için gerçek bir beyin istiyor. Eğer bakın eğer şu zeka küplerini pırt diye çözebiliyor insanlardansanız bu tam size göre. Böyle o kadar hızlı çözmeniz çok zor. Çünkü dünyanın en nadir bulunan beyin eşyası. Ee, bunu çok sevdim çünkü ben beynim var benim. <laughs> Çünkü bu çok zevkli. Niye bilmiyorum ama hoşuma gitti. Bunu bir de istediğimiz şekilde de oynayabiliriz. Mesela bak şimdi. Şunu görüyorsun değil mi? No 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 diye vurabilirsin. Sonra arkadaşın da buradan pa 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 ya yapabilir. Böyle saldırabilirsin. Böyle hepsini geldiği yere yollayabilirsin. Arkadaşını böyle karşı atağa çıkar ve zınk diye vurur, böyle şey yapar. Böyle de oynayabilirsiniz. Gayet güzel. Çok sevdim. Çok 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 güzel. O yüzden buna puanım sekiz. Ve benim için kazanan bu. Oo.
Bu kazandı. Almanızı öneririm. Çok güzelmiş. Hem de yirmi liraya beleş lan bildiğin böyle bir şey. Hem tatile cebe de sığıyor. Mükemmel. Poyraz bunu beğendi. Puanım sekiz. Geri geldim. Neyse. Şimdi siz video bitti sandınız değil mi? Bugün bir kağıt aldım. Efsane mi gerçek mi deneyeceğiz bir daha. Bunu her zaman merak ettim. Hiçbir zaman da uygulamadım biliyor musunuz? Artık bu videoda uygulama zamanı. Çok bağırabiliyorum çünkü evde kimse yok. Yaşasın. Neyse. Tamam, bunu böyle koyuyorum. Tamam mı? Görmeniz için açıyı değiştireyim isterseniz. Açı böyle dursun. Ee, güzel oldu. Ama açı böyle güzel. Azıcık daha aşağı baksa mükemmel. İşte bakın böyle bir şey. Bunu böyle üst üste koyduğunuz zaman bak normalde buna böyle şaplak atıyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi buna kağıt koyup denersem bakalım ne olacak. Videolarda öyleydi. Kağıt koyup buna şaplak şap da benzer. Ama bunu en iyi şöyle deneriz. Bunu alıyorsun. Kırılırsa da helal edin. Bak bunu böyle bunu... Ne? Lan bir dakika, bu gerçek olamaz, bir dakika. Öncelikle bir normal deneyelim. Bak böyle uzaya uçuruyor, tamam mı? Da böyle deneyelim. Hadi bakalım, bismillah. Cetvel nerede? C, C, C. Oha, içine kaçmış. Ama sonuçta bir dakika ya. Ne? Bir dakika, bu sekti. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir daha görelim aynı sahneyi. Hop, düştüm bu sefer. Ama kağıda hiçbir şey olmuyor. Sen dünyanın en güçlü kağıdısın. Peki ya aynı şeyi şunda yaparsak? Allah, dur dur dur, sakin. Bu sefer üstüne kalem kutu atalım. Ya defter atalım. Bak yine iş görüyor. Ama kağıtla bu nasıl aynı ağırlıkta olabilir? Orada ödev bu. Ödevi getirdim. <laughs> Kağıt bulamadım evde. Ne? Bir dakika, olanı gördünüz mü? Oha! Oğlum bu sekti ya. Bu çok şey bir şey. Ağır değil de. Cetvele göre çok şey bir şey bak. Nasıl oluyor bu? Bu nasıl oluyor? Bakın bunu yorumlarda yazana abone olacağım. Her şeyi yapacağım. Abone olacağım, kalp atacağım, yorum atacağım. Ben tap tap. Her şeyi yapacağım. Bunun nasıl olduğunu açıklayana. Bu ne abi? Oğlum bir dakika ya. Bu kadar kolay şaşırmamalıyım.
Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim mi? Bence gelelim. Dur, bu sefer tam gelmedi. Bakın siz şey diye düşünüyor olabilirsiniz. Abi o masaya geliyor. Hayır, gelmiyor canım kardeşim. Onu düşünen kişi kimse yanlış düşünüyor. Bak şimdi. Gördünüz mü olanı ya? Nasıl oluyor bu? Bunu, bunu yorumlarda bana birisi lütfen. Bunu bana yorumlarda birisi açıklasın. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tür videolardan daha fazla gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.